Abi Shiba Coin ile alakalı inanılmaz şeyler var. Kafamda bin bir türlü şeyler var. Bunları anlatmam adına lütfen bana izin verin. Bakın adamlar satmak yerine tutmayı tercih ediyorlar. Binance'da otuz, Gate nokta io'da, Crypto nokta com'da bilmem kaç milyar tane Shiba Coin'i adamlar satmak yerine tutuyorlar. Adamların bir hedefi var, tamam mı? Adamın bilmem kaç otuz milyar mı, yüz milyar Shiba Coin mi adamın elinde tutmak? Mesela senin elinde on milyar mı, on milyon mu Shiba Coin tutma hedefin var? Kaç milyonsa artık, kaç taneyse sorun değil. Adam hedefini koruduğu zaman adam direktman soğuk cüzdan atıyor. Adamlar her zaman bu işlemleri yapıyorlar. Adamların gerçekten riske falan attığı yok. Adamların hedefi bu. Bu şekilde böyle ilerliyor. Bakın Gate nokta io'da, bildiğimiz gibi Crypto nokta com'da, Binance'da, O K X borsasında bilmem ne, onu bunu, ama benim tek bildiğim gerçekten ileride bizi güzel şeyler bekliyor. Bir ağ yapısına dayanarak, bir oyun sistemine, bir Metaverse'e, sanal evrene inanılmaz şeylere bakın atılıyoruz. Bunlar böyle bir kenara bırakırız, bırakmak gerekiyor. Ama neler dönüyor bunları böyle bilmek lazım. Gerçekten olayın içindeyiz ve olay nereye gidiyor abi? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyor? İçerideki oyuncular kimler? Ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Bunu böyle bilmek lazım. Vallahi olayı bu şekilde böyle tüm gerçekliğiyle düşünmek lazım. Gerçekliğiyle düşündüğümüz zaman, geriye dönükte baktığımız zaman geriye dönük neler yaşandı? Sonradan neler yaşanacak? Bunlara bakacağız. Tutmayla alakalı bunları söyleyebilirim. En önemlileri bunlar. Ama bakın şu anda bir parabolik oluşturuyoruz. Parabolik bir eylem gerçekleşiyor şu anda. Bakın şuna inanıyorum. Gerçek anlamda buradan bir desteğini aldı ve dört saat burayı kapattıktan sonra otuz iki bandına gelebilir dedim. yirmi dokuz bandının üzerine hala şu kapatmadı bakın burayı. Ve şunu söylemek istiyorum. Tekrardan o hata yapıyor. Güzel bir desteğini aldı. Burada bir sıkıntı yok. Yani düşer kalkar bir şekilde. Buradan bir parabolü tam anlamıyla bir gerçekleştirir. Buraya gelir, buraya gelir, fark etmez. Burada bir düşecek, tekrardan bir düşüş eğilimini alacak. Bu eğilimi aldığı zaman, parabolü tekrardan oluşturduğu zaman bu senaryo bu sefer farklı. Bunu nerede gördük? Bunu daha önceden de gördük. Bakın benim amacım en güzeli de bunu söylemek, biliyor musunuz? Doğruları söylüyorsak, bir umut verici oluyorsa, bir o bu oluyorsa tek şunu söylemem gerekir. O X-Ripe'dır, diğer coinlerdir, onudur, bunudur bir şekilde anlatmıyorum. Sadece Shiba Coin'i anlattığım için geriye dönükte baktığımız zaman sadece bunları araştırıyorsam, bunları söylediklerim şeyler doğru ve ileride geride doğru şeyler görürsek ileriyi de görebiliyoruz. Bu şekilde böyle baktığım zaman olayın nasıl bir şekilde büründüğünü haftalıkta, günlükte, aylıkta baktığımız zaman şu anda bu eylemi ilk defa yaptığını söyleyebilirim. Bunu, bunu ilk defa yapıyor. Gerçekten son zamanlardır en yüksek seviyesinde, en yüksek seviyesinden beridir. Nereden baksanız bir altı ay geçmiş. O zamandan beridir bunu sürekli sürekli yapmadı. Bunu ilk defa yapıyor. Sürekli sürekli bir düşüş eğilimindeydi. Okey, burada bir sıkıntı yok. Ama bu eğilimi ilk defa gerçekleştiriyor. Bir birinci dalgayı oluşturduk. Birinci dalga, bir coin'in üç tane dalgası var. üç.
üç tane dalgası var. Şu anda biz birinci dalgaya ulaştık. seksen sekiz A T H en yüksek seviyesine ulaştık. Buradan bir düşelim gerçekleşti. İkinci dalga bir kanal burada oluşabilir. Çünkü ilk defa yapıyor bu parabolik eylemi. İlk defa yaptığı için burada bu hareketi e, diğer piyasalara nazaran, diğer coinlere nazaran burada bizim farklı bir grafik incelememiz adına, içerinin farklı bir para girişinin olması adına bizim ilgi alakaya da zaten fazlaca bir ihtiyacımız var ama en azından bu direnç bantlarının kırılması ve içeri piyasa değerine fazla bir şekilde paranın eklenmesi şu anki piyasadan farklı bir dalgalandırmaya gerçekten gidebilme şansımız çok yüksek. Bakın gerçekten e, bin bir türlü şeyler oluyor. Bin bir türlü şeyler oluyor ama senaryo bu şekilde. O deniliyor, bu deniliyor ama en önemlisi bunu bilmek. Tutmayla alakalı bir şekilde konuştuk. Grafikle alakalı bir şekilde konuştuk. Gelelim dolaşımdaki arzla alakalı bu olaylara. Tamam mı? Bu olaylara gelelim. Bakın Eylül ayından beridir otuz milyarlık şu anda yakımı yapmış. Bu bir şey mi? yirmi olsa yirmi iki yirmi üç olur demek. otuz milyar yakımı. Ve şunu söylemek istiyorum. yirmi bantlarında, bu bantlarda trilyonlarca alım var. Fazla bir şekilde alım var. Yani alımlar daha fazla artması için bu bantlardan biraz daha volümüne, hacmine ihtiyacımız var. Gerçek anlamda. Yani şu an adamlar bakın bu seviyelerden almaya korktular. Bu seviyelerden almaya korktular ve tekrardan bunu test ediyor. Tekrardan test ediyor. Test etmeye devam ediyor. Bir şekilde bunu biliyoruz. Bir şekilde bunları biliyoruz. Nereye gidiyoruz, nerelere gitmiyoruz. Bunları zaten tutanlar veya tutmayanlar, bir şekilde konuşulanlar ve önümüzdeki olan şeylerden bunları zaten biliyoruz. Ama dolaşımdaki arz adına en önemlisi bu. En önemlisi bu. Şimdi bir şekilde yakımını, bir şekilde adetini, bir şekilde nasıl arttırdığını da zaten Instagram Kripto Adam sıfıra bana ulaşırsanız ve zaten onları orada sürekli sürekli paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam ediyorum ama şu şekilde dolaşımdaki arzı bu yıl açısından, gerçekten bu yıl, bu yıl açısından ben inanıyorum ki trilyona yakın, trilyona yakın bir yakımının fazla bir şekilde olacağını inanıyorum. Çünkü birinci cüzdan, ikinci cüzdan bir şekilde erittik ama üçüncü cüzdan bizim asıl meselemiz. Orada çok fazla var. Vitalik de zaten o yaktığı cüzdan aynısı. O cüzdan, o cüzdandan eritmek adına şunlar söylenebilir. Biz otomatik yakım, gerçekten bunu da bir şekilde kendimiz yapacağız. Kendimiz yapacağız ama büyük ölçüde. Mesela e, herhangi bir şey, iş bize kaldıysa senaryosu değil bu. İş bize kaldıysa adam yakmaz diyerekten düşünmeyin. Bu farklı bir boyut. Metaverse'de, Shibarium'da en azından gaz ücretlerinden, bakın mesela gaz tokenimiz Bone olduğunu biliyorsunuz. Metaverse'de de listeler alınacak. Shi'de bir sabit kalacak. Bizim, bizi zarardan koruyacak bir olay aslında. Ama şunu söylemek lazım. Bu her olayın başına bile aslında bir yakım olacak. Kodlarla birlikte adamlar neler yaptı, müzikle bile yakımlar yapıldı. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Bunlar kodlarla birlikte yazılacak ve bir şekilde otomatikle, bir şekilde manuelle bunları eriteceğini düşünüyorum. Bu seferki farklı. Bu yıl açısından farklı. Evet demiştim ki beş katı olacak. Evet, bir tek burada yanıldım. on beş katı oldu. Evet, on beş katı oldu. on beş katı paralar yapıldı. Bir şekilde bunları biliyoruz. Ben bu yıldan gerçekten farklı bir boyut bekliyorum. Kendi adıma ben de riske falan attığım yok. Benim de adetimi hala arttırıyorum. Arttırmaya devam ediyorum. Hala elimde duruyor. Duruyor, durmaya da devam ediyor. Çünkü bunları konuşmak lazım. Çünkü ileride bizi farklı bir şeyler bekliyor. Neden bekliyor? Metaverse'e giriyoruz. N F T sisteminde içindeyiz zaten şu anda. Yavaş yavaş kendi ağımızı oluşturuyoruz. Bir meme'den bir bildiğimiz üzere coin yoluna geçiyoruz. Bunlar farklı bir boyut ama e, bu kadar anlattım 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 ama şunu anlatmayı unuttum. Bunu da anlatmak istiyorum. Bakın, toplam S H I B cüzdan doygunluğu satış kusama S H I B'i hakimiyetini istiyor. Adam diyor ki e, yavaş yavaş diyor bu ekosistemin içinde diyor bizim yolumuz diyor. Bakın, S H I B yol haritasındaki birçok projenin S H I B ile ortak olan uzun vadede diyor toplam cüzdanları diyor doygunluğu hedefine diyor yardımcı olacak diyor. İşte ne dedi? Ben bakın ben de körü körüne bir şeye inanmam ama vaat edilen şeyler, olan şeyler oldu. Olmaya da devam ediyor. Ben de gerçekten de e, elimde tutuyorum ve buna inanıyorum. Bu projeye gerçek anlamda inanıyorum. Çünkü o William David Volk isimler çok büyük isimler, içeride oyuncular çok büyük isimler, içeride Vitalik var. Bu isimler büyük isimler olduğu sürece bir sıkıntı yok. Popülerliğimizi hala koruyoruz ve ilgi alakayı çok fazla bir şekilde yoğunlaştığını, bir doygunluğunu yaşandığına ve Shibarium'un da yakın zamanda ölçeklendirilmiş bir şekilde bunların hepsini konuşacağız. Büyük bir şeyler dönüyor ve bunları konuşuyoruz ve şunu söylemek istiyorum. Şu anda haftalık grafikteyiz. Haftalığına bakın şu anda ve şunu söylemek lazım. Bu hareketi, bu gördüğünüz hareketi ilk defa yapıyor. Ha, buradan tekrardan bir mesela haftalık içinde biraz zaman alacak, biraz zaman alacak ama tatlı olacağını düşünüyorum. En azından şunun aynısını, bu gördüğünüzün aynısını tekrardan yaşar mıyız, yaşamaz mıyız? Bakın burada tam anlamıyla zaten bunu gördük. Burayı uzattığım zaman bunun aynısını gördük. Burada zaten olacaklardan bir şekilde bunun detayından bahsetmiştik daha öncelerden. Ama şu anda bunun aynısını ilk defa oluşturuyor ve şuna inanıyorum. Bunun aynısını tekrar tekrar bir şekilde böyle oluşturacak, oluşturmaya devam edecek. En azından bunun içinde. Burada alımlar da fazla. Burada alımlar da fazla olduğu için şunu söylemek istiyorum. Bunun aynısını tekrardan bir şekilde kendi koruyacağını bu oyunun içinde bir şekilde biliyoruz. Bu Nisan ayının nasıl geçeceğini ve Mayıs'a nasıl bir şekilde etki edeceğini biliyoruz. Fed'in kararları bir şekilde o bu bunları zaten hepsini bir şekilde bunların hepsini detaylı bir şekilde konuşuruz. O zaman gelsin diyerekten söylemek istiyorum. Çünkü Nisan ayı farklı bir ay. Çünkü önünde bir Fed'in kararı var. E, beklenmedik bir sürprizle bizi karşı karşıya getirebilir. E, haftalık kapanışı çok güzel şekilde kapattı. kırk altının üzerinde kapattı ve kırk altının üzerinde hala kendini koruyor. kırk yediye geldi. kırk sekize gerçek anlamda adım adım ilerliyor ve e, bir şekilde bunları konuşacağız. Daha detaylı konuşacak. Haftalık kapanış geldiği zaman kesin anlamda bunun bir canlı yayını yapalım dostlarım. Aşağıda Telegram grubumuz var. Orada N F T'ler, Metaverse'ler farklı bir boyutta ilerliyoruz. E, bu detayları daha fazlasını görmek için dostlarım Telegram grubumuz aşağıda, oradan katılmayı kesin anlamda unutmayın. Kripto Adam sıfıra da istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang.
We are army. Yeah.